Hiç kimsenin farkına varmadığı ama bilgisayarı yoran çok önemli bir ayar var. Bu ayarı kesinlikle kapatmalısın, yoksa bilgisayarın C P U'sunun ömrü oldukça kısa olacak. Buradan başlata görev yöneticisi yazıyorum ve yukarıdaki performans bölümüne geçiyorum. Bakın bilgisayarım neredeyse iki gündür açık olduğunu söylüyor bana. Ama ben bilgisayarı son iki saattir kullanıyorum. Bu demek oluyor ki bilgisayarım arka planda yedi yirmi dört çalışıyor. Gelin şimdi bu ayarı birlikte kapatalım ve işlemcimizin ömrünü uzatalım dostlar. Öncelikle yapmamız gereken buradan denetim masasına giriyoruz. Arkasından şu arama bölümüne güç düğmesi yazıyoruz ve ilk seçeneğimize tıklıyoruz. Daha sonra şuradaki ayarlar sizde de kapalı olacaktır. Şimdi bu ayarları aktif etmek için burada görmüş olduğunuz şu anda kullanılmayan ayarları değiştir bölümüne tıklıyorum. Arkasından hızlı başlatmayı aç tikini kapatıyorum. Değişiklikleri kaydet diyorum. Artık bilgisayarımızı kapat dediğimizde bilgisayarımız arka planda çalışmayacak ve bilgisayarımızın C P U'sunun ömrüne ömür katmış olacağız. Şimdi bu videoyu bilgisayarının ömrü az kalmış bir arkadaşına gönder. Nerede hata yaptığının farkına varsın. Ayrıca teknolojinin nimetlerinden dibine kadar faydalanmak için de beni takip etmeyi unutma.